Milliyetçi Hareket Partisi Samsun Milletvekili Profesör Doktor İlyas Topsakal Samsun Medya Grubu'nu ziyaret ederek Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun ve ekibine başarılar diledi. Topsakal Kanal S mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Yaklaşık siz de takip ettiniz hep beraber. 50 gündür büyük bir kampanya yürütüldü. Cumhur İttifakı olarak bizler, Milliyetçi Hareket Partisi olarak biliyorsunuz ayrı listelerden girdik. Bizim kampanyamız genelde dışarıdaki ilçelerimizden başladı. İçe doğru geldik. Yaklaşık 15 günde Samsun merkez ilçelerinde çalıştık. Ben teşkilatım adına ve kendi ekibim adına mutluyum. Çünkü hem merkezde hem de diğer bölgelerde başarılı olduk. Gönül isterdi ki iki vekil çıkartalım ama son anda biliyorsunuz merkez oylarıyla 2-1'e döndü. Ama ben Kanal S ailesine de burada çok teşekkür ediyorum. Bu kampanya boyunca hep yanımızda oldular. Bize destek oldular. Ben kendi ekibime hasreten çok teşekkür ediyorum. Teşkilatıma çok teşekkür ediyorum. Gayret gösterdiler ve bizleri vekil olarak sizin temsilcisiniz, Samsun'un temsilcisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi 28. döneme gönderdiler. Bana düşen vazife bundan sonra Samsun'da, Samsun'un menfaatleri doğrultusunda, burada yaşayan insanların refah ve huzuru doğrultusunda çalışmak ve bu çalışmayı kesintisiz sürdürmek ve sizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en güzel şekliyle temsil etmek ve Samsun'umuzu da hak ettiği yere getirmek. Ben bunun için buraya geldim zaten. Samsun'un çocuğu olarak Samsunlara şu sözü verebilirim. Her doğru işte, ama bakın burada doğru, her doğru işte Samsun'un yanında, Samsun'un yanında, sizlerin yanında olacağım. Ve göreceksiniz 5 yıl sonra Samsun bizim gayretlerimizle, sadece ben değil, burada 9 vekil var. Benim gibi düşünen vekiller sayesinde Samsun bir çığır açacak, çığır atlayacak. Çünkü büyük projeler var Samsun'da. Ve Samsun'umuzu bir de ulusal anlamda da, yani Türkiye'de ve dünyada da nasıl tanıtırız, nasıl güzelliklerini ortaya çıkartırız, o da benim görevim zaten.